Tercihini yapıp Büyük Doğu'yu çıkarmaya karar veriyor. 17 Eylül 1943'te Büyük Doğu'yu çıkararak mücadelesini başlatıyor. Artık tüm devletin, rejimin, o modern hayatın, batılı hayatın ona kazandırdığı tüm imkanları tepiyor ve onlarla tek başına mücadele etmeye karar veriyor. Yani pek çok riski göze alıyor. 17 Eylül 1943. Büyük Doğu. Tabii İslam diyemiyor o zaman. İslam demek, Allah demek yasak olduğu için davasının adına Büyük Doğu davası diyor. Orada kastetti İslam. Evet. Mesela Sezai Karakoç da diriliş diyecek. İşte Nurettin Topçu hareket diyecek. Mehmet Akif'in damadı Ömer Fazıl, Ömer neydi?
Milliyetçilik dernekleri kurulacak.
Ömer Rıza Doğrul selamet diyecek.
Evet.
İşte yani herkes bir Mehmet Erbakan milli görüş diyecek, biri milli hareket diyecek falan. Ama hiç kimse İslam diyemeyecek. Denmediği bir dönem. O da Büyük Doğu diyor. Büyük Doğu'dan kastetti zaten malum İslami dava. Onun ve önce haftalık başlatıyor. İşte bazen haftalık, bazen günlük, bazen aylık, bazen kapatılıyor, aylarca çıkmadığı oluyor falan. Neticede 40 sene, 35-36 sene sürecek olan Büyük Doğu macerası böylece başlamış oluyor.